Uhu, herkese selamlar arkadaşlar. Dur bir yayın kontrol edeyim. Başladı mı? Başladı. Evet. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Size çok ses geliyor mu bilmiyorum. İşte bu teklif. Beklediğim teklif. Hesabı dizeceğiz. En iyisinden. Ve açık arttırma arkadaşlar. Ben olsam kaçırmam. İçinde bir sürü sınırsız var. Bugün de bir sınırsız daha çıkartırız diye ümit ediyorum. İnşallah çıkarırız. Süper Eylül kasaları gelmiş. Hem bunları deneriz. Siz de görmüş olursunuz. Bu arada kulaklığın sesi sıfırda. Setlerde yeni bir şeyler var mı? Materyal, materyal çok önemli değil abi. O, onun net şeyini söyleyeyim. Fatih Sokak Zafer on dokuza. Şuradan otuz beş aldığımızı düşünelim. Şimdi hesap kitap yapalım abi. Aleykümselam arkadaşlar. Şimdi şuradan otuz beş aldığımızı düşünelim. Satabilirsek eğer. Aleykümselam arkadaşlar. Bugün açık arttırma var. Hesabı dizeceğim ve yayında satacağım. Kabul müsünüz? Bence kabulüz. Zula'da kim yapmış böyle bir şey? Abi bak bu hesaba çok güzel şeyler geliyor. Şunu aldık diyelim, tamam mı? Hayali. Abi onaya vermedi. Bindim bir hesaba bak be. Efendim? Şunu almayı düşünüyorum. Buradan. Eylül kasaları iyi mi bilmiyorum. Bak bunların içinde şey yok. Hmm, materyal yok. Materyal olmadığı için bu kasalar bize çok fazla kötü gele-, gelme ihtimali de yok. O yüzden bu bunlar iyi çıkabilir. Şu ikisi. Biz bundan alalım. Belki bugün bir sınırsız patlatabiliriz. Ama bu hesabımı veriyorsun. Hesap çekiş. Bu çekiliş değil arkadaşlar. Bu direkt satış.
Böyle bir fiyat belirleyeceğiz. Eğer güzel sınırsızlar çıkarsa. Yani şu an minimum otuzdan başlatırım satışı. Neden diyecek olursan abi, şimdi hesapta karambit var. Hadi hançer var. Hançeri boş sayamayız abi. Sınırsız ol- olması da önemli bir şey çünkü. beş lira bile katkısı yok mu şimdi bu bıçağın? Var. Bu da var. Karambit var. Yani ha, karambit varken hançeri kullanmazsın da. Ha, fantezine gelir. Dersin ben hançer çıkaracağım. Onunla koşacağım dersin. Hançer takarsın. Ama ikili bombanın yaptığı ağırlık burada çok fazla. Çünkü favelayı çok seven biri ikili bombayı da çok seven birisidir. Ben favelayı mesela çok sevmiyorum. Ama ikili bomba sınırsız çıktığı için mecburiyetten kullanıyorum. Kullan Türkçe sıfır. Kullanıyorum. Ondan sonra karakterler. Bunlar da çok önemli değil ama El Patron sınırsız mesela. Şimdi siyahlar ana dediğimde evet, artılar pek yok ama hesap daha yeni yani. Çok fazla oynanmadı. İçeriği fazla yok yani. O yüzden bence minimum bir otuzdan başlar. Bıçağı var, bombası var. Tümüne gelince nerede oğlum o P P iki bin ya? Bir iki tane daha sınırsız çıkaracağımızı ümit ediyorum. Nerede oğlum bunlar ya? Ha burada. Ha, özelleştirmeye gelince otuz beşten başlatırım belki. otuz beş diyor birisi. Bakın kötü M dokuz iki sanki böyle silah mı olur? Olmaz. Kar-, bakın desenler mesenler var. Burada tek eksik ne biliyor musun arkadaşlar? Meta olarak şey eksik. M P T yetmiş altı eksik kuantum olarak. O da çok önemli bir silah değil yani bana göre. Aug'unki varsa M P T'yi boş ver. Arkadaşlar böyle kalıcı meta silahlara bakın siz. Yani kalıcı meta ne diyeyim? Ya bir sezon Leon bir, bir sezon A W P öne geçmiyor. Ama Kar doksan sekiz hep sabit. Her dakika ortalarda bir yerde yani. E, dipleri görmüyor. M dört yüz altmış sekiz mesela dipleri gördü. A W P dipleri gördü. Leon bir dipten çıktı. Yani dibe batma ihtimali var. Groza çok emin değilim. Dibe batabilir. Ama en meta silah A U G. Oyun gözüyle. Kar doksan sekiz. Bomba olarak ikili bomba bana göre C beş. Biraz gay bir, bir şey. Ayıp olmasın ama öyle.
C beş kullanan gaydir aga, benim gibi. Hani şey var ya, Clash Royale'de klon öfke kullanıyorlar, ona gay diyorlar. Bu oyunda da C beş kullanan öyledir aga, yapacak bir şey yok. Yalan mıyım? Neyse şimdi başlayalım abi. Çok bekletmeyelim ya. Ama videoya da çekmem lazım ya. Efsane olur. H K var mı ki oyunda? Varmış. Wow. Yeah. Eylül kasası boş veriyor. Biz otuz beşe kadar harcayacağız yani, buraya kadar geliyor. Bu zaten çok önemli bir kasa değil. Arkadaşlar ben Baho Reis'in kanalını, şimdi reklam gibi olmasın. Adam zaten orada açıyor. Ben gördüm. Bir sürü kasa açtı abi. İki tane sınırsız çıktı. O da hiçbir işe yaramaz. O öyle diyeyim sana. Bence biraz bir iki kişi gelsin. Rekabet girelim. Daha on bir saati var bunun. Gel aga bir iki el girelim. Milleti toplayalım, tamam mı? Açık arttırmayı milleti toplayalım. Bakalım gelenler olacak mı? Bu oyunda mısın kanka? Sen gel. Sürekli ölüm maçı girelim. Ölüm maçında sekiz kişiye mesaj atabiliriz. Mesela. Yayına oradan sekiz kişiden üç kişi gelse minimumdan bahsediyorum. Beni de alsana. Tamam, alacağız. Ama zaten bu hesap kasmak için hesabı kasacağım, satacağım. Almak isteyen olursa alır. Almak istemeyen olursa da hesap bana kalır. Bu kadar basit. Leş. Hadi aga başlayalım da milleti toplayalım. Amaç bu. Şimdi bende Kar doksan sekiz yok. O yüzden gemi gemi gireceğiz. Tamam, seni de davet edeyim. Sen kimdin? Gemi yapalım bunu. Bu arada bu hesaba hiç za yatırılmadı. Sıfır za. Exhaust Terrorist. İngilizceme sokayım.
Bir şey diyeceğim, benim chat mi yenilenmiyor ya? Efendim Ahmet Dülger. Arkadaşlar hemen F beş verelim, milleti toplayalım, tamam mı? Disco mu? Kanka disco çok küçük be. Gemi daha iyi. Emin ol gemi daha iyi. Evet arkadaşlar, Zula'da bir ilk yapıyoruz ve açık arttırmadan hesap satacağım. O da bu hesap. Kendi ellerimle kastığım hesap. Kral davet at. Tamam kanka, seni davet edeceğim. Bir iki el insanları toplayalım. Zaten amaç birkaç kişi gelsin yani. Gireceğiz. Yayın sonu da hesabı vereceğim. Alan olursa. otuz beşten başlatacağım. En aşağı zaten otuz lira daha yatıracağız. Onun karını çıkarmam lazım. Öyle öyle ilerletebilirim. Belki bir bakmışsın başka bir yayın, başka bir hesap kasıyoruz.
Rakip takımı yok et.
Şu an elimde iki tane, üç tane hesap var. Biri kardeşimin, biri benim, biri daha benim, biri de çekiliş hesabı. Öyle. Hadi lan Allah'ım. Sen bana kol bağışla. Şunların içinden geçeyim. Kankama ne tarıyorsun lan? Allahu Ekber. Saldırın. Hay attım bombaya. Ben, ben de fizik sıfır zaten. Bomba fiziğini ben nasıl anlıyorum? Sal abi gelsin. Vatan haini. Yo, sadece sınırsız P P iki bin yok. Karambit. İkili bomba. Sen hayırdır lan? Challenge bir. Adamı süngüle. Challenge bir. Challenge bir arkadaşlar. Adamı süngüleyeceğim. Aşağıdan gelmiyordur inşallah. Böyle saplayacağım. Yukarıda.
Bu olmadı. Olmadı be. Buraya bomba mı geliyor? Yeah! Challenge bir başarılı. <laughs> Challenge iki adam bıçakla. Dur lan, biz adamları davet etmedik. Allah, F üçe basmamışım, lanet girsin. Dur lan. Barbertan bilmem ne. Sana sokacağım süngüyü. Lanet girsin. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Açtım süngüyü. Arkadaş yapma be. Patla. Tam kıçının altına verdim bombayı. Geldim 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 geldim. Oo. Lanet girsin. Ya, böyle bir şey olamaz ya. M M dört A bir mi çeksem? Ama challenge bir başarılıydı arkadaşlar. Süngü attık. Vay hırbo. Arkadaşlar altta var. Adamsınız. Lan böyle bir meta silah çıkarırsak var ya. Direkt elliden altmıştan satarım. C E. Neredesiniz oğlum? Bum. Oraya gitti. Ona saldırmayacağım. Onunla uğraşamayız daha iyi. Buradan biri geçecek. Onun üstüne atlayacağım. Sen nereden çıktın be? Neyse saldım gitti onları. Scoot çektim. Vay anasını. Aşağıda ses mi var?
Hadi neyse maçı kazanırız.
İki kişi.
otuz dokuz mu? P P iki bin kale şey kale nereden çıktı? Gemide en iyi giden silah diyebilirim. Onu bir deneyeceğim burada. Patır patır yağdırıyor. Görmemiz yeter. İndim alttan. Vereceğim coşkuyu. Geç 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 geç. Değiş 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 değiş.
İki kişi. Tam kafadan. Asist kralı.
Ama ya. Oğlum her taraftan taradılar ama ya. Oğlum bir sınırsız kar doksan sekiz çıkıyormuş. Şu an çok hayal kurmaya başladım. Evet. Sızmayı başardık ama. Lanet.
Maçı kazandın.